Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de madımak yemeği yapacağız. Ayıkladım, ben güzelce yıkadım. Şimdi de doğrayacağım. Bunu şöyle çok ince ince kıyıyoruz arkadaşlar. Aynı ıspanak yemeği yapar gibi soğanla salçalı yapacağız. Bu şekilde hepsini doğrayıp hazırlayacağım arkadaşlar. Videomu kısa tutmak adına ben doğradıktan sonra tekrar videomu açacağım. Ocağımızın altını yaktım. Şöyle 5 yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyorum. İçine şöyle bir tane büyük boy soğanımızı doğradım. Şimdi kavrulması için bırakıyoruz. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanımız yeterince kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salçamızla beraber 2 dakika kavuruyoruz. Salçamız kavrulduktan sonra şöyle madımaklarımızı içine alıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Yarım kilo otumuz var burada. Kısık ateşte ağzını kapatacağım. 10 dakika kavurmaya bırakacağım. Ara ara karıştırarak.
Şöyle 10 dakika kavurduk. Şimdi 2 yemek kaşığı pirincimizi yıkadım. Şöyle üzerine koyuyorum. Şöyle suyumuzu da ilave edelim. Şöyle üzerine çıkacak kadar suyumuzu da ilave ettim. Yemeğimizi pişirmeye bırakıyorum. Şöyle yemeğimize bakalım. Kapağını açınca mis gibi de koktu arkadaşlar. Çok güzel oluyor bu yemek. Artık altını kapatıyorum. 15 dakikadır pişti. Suyunu koyduktan sonra şöyle altını kapatıp şöyle tabağımıza da alalım. Madımağın da tam zamanı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Tam zamanı iken siz de denemelisiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.